Yol alırız diyecek. Ama katiyen durmayacaktır. Bu sizin için inandırıcı olmanın en inandırıcı argümanıdır. Herkese inandırıcı çok ciddi bir referanstır bu. Durduğunuz yerde dimdik durma. Dimdik durma çok önemli bir faktördür. Dimdik durmada temadi onun on katı daha fazla bir faktördür. On katı temadi. Mıncıkladılar, özür dilerim bu kelime de sevimsiz mi? Çuvaldızladılar, bizlediler, mızrakladılar, ine soktular. Hiçbir şey olmamış gibi. Bağışlayın, pire ısırması nevinden. Ya bu yolda bu kadar yürüdük. Hazreti Hamza'nın kol kanat verdiği, yetmiş parçaya olduğu bir dava. Mus'ab'ın kolunu, kanadını, ayağını, bacağını, başını verdiği bir dava. İnsanın iftihar tablosunun sinni mübareklerinin düştüğü bir dava. Yanağının yarıldığı bir dava. Miğferinin kırıldığı bir dava. Namı celili ilahi iladan başa mülahazası olmayanların davası bu dava. Bence bunun için bin can olsa feda olsun. Canan dileyen dağdağayı cana düşer mi? Öbür tarafı da şu, can isteyen endişeyi canana düşer mi? Girdik rehi sevdaya. Cünunuz, mecnunuz. Lazım değil bize o türlü şeyler. Ey dil, bu işana düşer mi? Seyit Nigari. Efendim, gerçekten bir davaya gönül vermişsek Allah'ın izni, inayeti, riayetiyle. Böyle ifritten gulyabaniler karşımıza dikilse, goriller önümüzü kesse, arslanlar, kaplanlar, panterler önümüze çıksalar, yollarımızı kesseler, Allah'ın izni, inayetiyle milletimiz öteden beri hep bunların üzerine yürüdü, yine yürüyecek ve bu mevzuda diğerlerinin komplolarını hep boşa çıkaracak, çarklarını ve düzenlerini kendi başlarına dolayacaktır.